Merhaba arkadaşlar. Biz sizle beraber şimdi burada dedemin bahçesi var. Hemen size gösterelim. Buradan gelen. Burada dedemin bahçesi var. Burası benim işte bu oynarım diye.
Yazın mı oynuyorsun burada?
Burası böyle çiçekler var. Çok güzel. Solucan var orada.
Bu limon ağacı mı? Tanıt bize. Bu limon ağacı mı?
Evet, bu limon ağacı, hatta burada bir sürü limonlar.
Bu ne? Bu ne ağacı?
Ne?
Bu?
Portakal, mandalina falan.
Portakal ağacı, evet.
Mandalinler de burada yetişir daha çok.
Mandalinler de burada, dalında.
Evet. Burada da dedem var.
Burada da dedem var. Taze soğanlar nerede? Göster bize.
Evet, taze soğanlar da hemen burada yanımızda. Burası benim el taşı. Burada güneş olduğu zaman bu taşlar böyle parıldıyor.
Evet, burada da çilekler var.
Evet.
Bakın daha olmadılar ama.
Benim çiçeklerim.
Daha kırmızı olmadılar.
Benim çileklerim. Burada da soğanlar var.
Aa, kırmızı çilek buldum, gel. Bak.
Evet arkadaşlar, video çektik.
Hadi.
Hadi koparayım. Hadi bismillah.
Al bakalım. Kopar. Ben koparayım senin için.
Kopardım bunu. Evet arkadaşlar, sizle beraber şimdi çilek bulduk.
Bir çilek.
Taze. Şöyle dağılım.
Evet, şimdi onu yıkayıp yiyeceğiz. Bir tane daha buldum.
Evet. Bakayım.
Bak.
Aa, orada.
Göster arkadaşlar önce, dur.
Şöyle. Bakın. Çok tatlış bugün arkadaşlar.
Evet.
Aa bak, ben de bir tane görmüyorum. Yaprakmış o.
Onu yıkayıp yiyebilirsin.
Evet, şöyle gelin size. Hem yıkama yerimizi de göstereyim. Hem yıkayalım. Burada da böyle portakallar var.
Sular açık değilmiş.
Açık değil mi aslında?
Olsun.
Dedemin aldığı şeyi yıkadık çileklerden.
Bahçeden aldığımız çileği yiyoruz.
Bahçedeki. Evet. Bakalım tadı nasılmış. Size beraber tadacağız. Güzel. Burada limonlarımız var. Böyle eve götürüp yiyebiliriz.
C vitamini mi bunlar sırf?
Evet. C'de taneni ve çok sağlıklı. Vücudumuzun da enerji olmamızı sağlıyor.
Evet.
Ben de çok seviyorum.
Bunlar taze soğanlar.
Evet.
Marullar nerede?
Marullar da burada. Ben daha çok böyle yapraklı şeyleri seviyorum.
Büyük yapraklı marul.
Büyük yapraklı böyle. Bunlar da böyle böyle.
Evet.
Şimdi sizlerle ağacımı tanıtacağım. Benim
Ne bu ağacın adı?
kumkat.
Kumkat. Evet.
Böyle benim. Daha yetişmedi ama yine de böyle yetişecek. Böyle minnacık.
C vitamini mi var içinde?
Evet, çok yeni var. Ben tattım bir tane.
Bebeğim bunlar ıslanmış da buraları su mu gelmiş bir?
Çok güzel tadı.
Daha tam olmadı değil mi?
Evet, daha tam olmadı ama bir tane vardı. Biz de onu bir tane
Zeytin ağacını da tanıt. Nerede zeytin ağacı?
zeytin ağacı. Gelin. Burada. Bu da böyle çok güzel yaprakları.
Ama daha bu da olmadı.
Ama bu da daha da olmadı. Zeytinleri daha yok ama olacak.